Şimdi rahat bir pozisyonda uzan. Etrafındaki her şeyin yavaşça uzaklaştığını hayal et. Bugün yaşadığın her şeyi, iyi ya da kötü, şimdi geride bırakıyorsun. Şu an sadece kendinle, bedeninle ve nefesinlesin. Burnundan derin bir nefes al ve yavaşça ağızdan ver. Bir kez daha derin bir nefes al ve bırak gitsin. Nefesinle birlikte tüm gerginliğin vücudundan süzülerek çıkmasına izin ver. Başının tepesinden boynuna, omuzlarından kollarına, sırtına ve beline, bacaklarına ve ayak parmaklarına kadar her yer yumuşuyor. Gevşiyorsun. Sanki tüm bedenin yavaşça suya bırakılmış gibi. Hafif, dingin ve huzurlu. Zihninden geçen düşünceler varsa onlara direnme. Sadece gelip geçmelerine izin ver. Birer bulut gibi. Gökyüzünde süzülen hafif beyaz bulutlar gibi. Gelip geçiyorlar. Şimdi kendini doğanın içinde sessiz bir yerde hayal et. Belki bir ormanın içindesin. Kuş sesleri var. Yumuşak bir esinti yaprakları okşuyor. Ya da bir deniz kenarındasın. Dalga sesleri sana ninni gibi geliyor. Ay gökyüzünde sana göz kırpıyor.
Bedenin tamamen dinleniyor. Zihnin yavaşlıyor. Kalbinin ritmi artık huzurlu atıyor. Ve sen gittikçe daha derin bir uykuya doğru süzülüyorsun. Artık hiçbir şey yapmana gerek yok. Her şey olması gerektiği gibi. Sen güvendesin. Rahatsın. Ve uykunun yumuşak kollarına bırakıyorsun kendini. Artık tatlı bir uyku zamanı. İyi uykular.